Düzgün manyetik alan içerisinde ve sabit frekansta döndürülen dikdörtgen biçimli iletken tel çerçevedeki manyetik akı düzenli olarak değişir. Manyetik akıdaki bu değişimden kaynaklanan akıma indüksiyon akımı veya alternatif akım denir. Alternatif akımla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? 1. Yönü sürekli değişir fakat büyüklüğü sabittir. Alternatif akımın yönü değişir, büyüklüğü de sürekli değişir. Buna göre birinci öncül yanlıştır. 2. Bir periyotluk süredeki ortalama değeri sıfırdır. Akımın ortalama değeri bir tam periyottayken sıfır değerini alır. 3. Etkin değeri sürekli değişir. Etkin değeri maksimum değerinin kök 2 katıdır. Maksimum değeri aynı olduğuna göre etkin değeri de değişmez. Yanlıştır. Cevap buna göre yalnız 2. Bir öğretmen alternatif akım ve doğru akımla ilgili aşağıdaki çizelgeyi oluşturuyor. 1. Alternatif akımda iletim sırasında güç kaybı çok az iken doğru akımda güç kaybı çok fazladır. 2. Alternatif akım transformatör ile artırılıp azaltılabilirken doğru akım transformatörle değiştirilemez. 3. Alternatif akım jeneratörü ve barajlarda direkt üretilebilir iken doğru akım pil, akü ve dinamo ile üretilir. 4. Alternatif akımın kutup başları sürekli değiştiği için kaplamacılıkta kullanılamaz iken doğru akım kullanılabilir. Alternatif akım ve doğru akımla ilgili öğrencilerin yaptığı yorumlardan hangileri öğretmenin verdiği bilgilerden çıkartılabilir? 1. Alternatif akımın yönü değişen, doğru akım ise değişmeyen akımdır. Bu sonucu yukarıdan çıkartabiliriz. Çünkü alternatif akımın kutup başları sürekli değiştiği için tabirini kullanmış bize. Birinci öncül doğrudur. 2. Alternatif akımın iletiminde güç kaybı çok az olduğundan uzak mesafelere iletilmesi daha kolaydır. Alternatif akım iletiminde güç kaybı çok az iken doğru akımda güç kaybı fazladır diyor. Güç kaybı az olduğu için uzak mesafelere iletilebilir. Doğrudur. 3. İletimi sırasında güç kaybı az olduğundan evlerde kullanıma sunulan elektrik akımı alternatif akımdır. Alternatif akımın iletimi daha kolay olacağı için alternatif akım tercih edilir. Doğru bir ifadedir. 4. Alternatif akım depolanamazken doğru akım depolanabilir. Alternatif akım jeneratör ve barajlarda direkt üretilirken diyor, doğru akım pil, akü, dinamo ile üretilir ve pil de depolama olabileceğine göre doğrudur. Buna göre bütün ifadeler doğrudur denir.
Manyetik akıdaki değişimden kaynaklanan akım alternatif akım, elektrik yüklerinin yüksek potansiyelden alçak olana doğru yön değiştirmeden akmasına da doğru akım denir. Alternatif akım ve doğru akımla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? 1. Alternatif akımın iletimi sırasındaki enerji kaybı doğru akıma göre çok azdır. Alternatif akımın iletimi sırasında güç kaybı çok oluşmaz. 1 doğrudur. 2. Alternatif akım doğru akıma, doğru akım da alternatif akıma kolaylıkla dönüştürülebilir. Birinci kısmı doğrudur. Alternatif akım doğru akıma kolaylıkla dönüştürülebilir ama doğru akım alternatif akıma dönüştürülemez. Yanlıştır. 3. Alternatif akımın yönü değişirken doğru akımınki değişmez. Alternatif akım sürekli yön değiştirir. Doğru akımın yönü aynıdır. Buna göre cevap 1 ve 3'tür. Alternatif akım iletken bir çerçevenin içerisindeki manyetik akı değişimiyle indüksiyon akımı elde edilmesi ilkesine dayanır. Şekildeki çerçeve mıknatıslara dik iken çerçeve içerisinde manyetik akı sıfırdır. Çerçeve 0T zaman aralığında mıknatıslara paralel hale getirilirken çerçevenin içerisindeki manyetik akı artar. Çerçeve üzerinde indüksiyon EMK'sı ve indüksiyon akımı oluşur. Çerçeve döndürülmeye devam ederek T2T zaman aralığında tekrar mıknatıslara dik konuma getirilirken çerçevedeki manyetik akı azalır. Buna göre alternatif akımla ilgili yargılarının hangileri doğrudur? 1. Yönü ve büyüklüğü sürekli değişir. Alternatif akım yönü ve büyüklüğü değişken bir akımdır. 1 doğrudur. 2. Frekansı tel çerçevenin birim zamandaki tur sayısına bağlıdır. Frekans tanımı zaten birim zamandaki tur sayısı demektir. İkinci öncül doğrudur. 3. Büyüklüğü tel çerçevenin direncine bağlıdır. İndüksiyon EMK'sından oluşan akım dirence bağlıdır. Buna göre cevap E'dir. Alternatif gerilimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Bir frekansı vardır. Alternatif akım bir telin manyetik alan içerisinde belli bir frekansta döndürülmesiyle oluşur. 1 doğrudur. 2. Yönü zamanla değişir. Yönü ve büyüklüğü zamanla değişen akımdır alternatif akım. Buna göre cevap E'dir. Doğru akım ve alternatif akımla ilgili aşağıda verilen tanımlayıcı dallanmış ağaçtaki ifadelerin bazıları doğru, bazıları yanlıştır. İlk ifadeden başlayıp ifadenin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek yönlendirici oklar takip edildiğinde 1, 2, 3, 4, 5 ile belirtilen noktalardan hangisine ulaşılır? Alternatif akım doğru akıma dönüştürülebilir. Evet, doğru bir ifadedir. Alternatif akım doğru akıma dönüştürülür.
Alternatif akımın iletimi sırasında güç kaybı azdır. Alternatif akımda güç kaybı daha az olur. Doğru akımda kayıplar daha fazladır. Yine doğruya gidiyoruz. Doğru akım telekomünikasyon sektöründe, radyo, teyp, televizyon gibi elektronik cihazlarda, maden kaplamacılığında, elektrikli araçlarda ve DC elektrik motorlarında kullanılmaktadır. Doğru bir ifadedir. Alternatif akım evlerde, ofislerde, sokak aydınlatmaları gibi yerlerde kullanılmaktadır. Bu da doğru bir ifadedir. Buna göre çıkış yolumuz 4'tür. Zamanla yönü ve şiddeti değişebilen akıma alternatif akım denir. Alternatif akımla ilgili olarak yargılarının hangileri doğrudur? 1. Elektrik santrallerinde alternatörler ile üretilir. Alternatif akım kaynağına alternatörler denir. 2. Şehirlere elektrik hatlarıyla taşınır. Doğru bir ifadedir. 3. Elektrik kaybını azaltmak için gerilimi yükseltilir. Enerji kaybını azaltmak için gerilimi önce yükseltilir, daha sonra alçaltılır. Doğru bir ifadedir. Cevap E'dir. Aşağıdaki çizelgede bazı ülkelerde kullanılan alternatif akımın frekansı ve gerilimi verilmiştir. Nikola Tesla'nın geliştirdiği alternatif akım sistemi, güç dağıtımı açısından kayıpları yüksek olan doğru akım sistemine göre daha kullanışlıdır. Alternatif akımda güç üretimi için en uygun frekans 60 Hz, gerilimi 220 volttur. Bu durum 110 voltluk doğru akım sistemlerini devreye sokmuş ve düşük voltajın daha güvenli olduğunu savunan Thomas Edison'un doğru akım sistemi ile ters düşmüştür. Uzak mesafelere güç iletilebilmek amacıyla doğru akımdan alternatif akıma geçildiğine göre yargılarının hangileri doğrudur? 1. Alternatif akımda güç kaybı daha azdır. Evet, alternatif akım doğru akıma göre daha az güç kaybı vermektedir. 1 doğrudur. 2. Düşük frekansta yüksek gerilim, yüksek frekansta düşük gerilim tercih edilebilir. Düşük frekanstayken yüksek gerilim, şekle baktığımızda düşük frekansta yüksek gerilimleri, yüksek frekansta düşük gerilimler tercih edilebilir. Doğrudur. 3. Alternatif akımın frekansı ülkelere göre farklılık gösterir. Tabloya baktığımızda farklı frekanslar alındığı görülmüş. Buna göre cevap E'dir.